Transfer haberleri. Beşiktaş'ın yeni stoperi Bayern Münih'ten gelecek. Solskjaer onu çok istiyor. Gelecek sezonun transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş, Almanya Bundesliga ekiplerinden Bayern Münih'in stoperi Eric Dier'i gündemine aldı. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in verdiği rapor doğrultusunda harekete geçen yönetim, savunmayı tecrübeli oyuncu ile güçlendirmek için harekete geçti. Bayern Münih ile sözleşmesi yıl sonunda bitecek Dier'in ise Alman devinden ayrılması bekleniyor. Yönetim nabız yokluyor. Sol bek, stoper, sağ, sol kanat ve forvet transferi olmak üzere en az 5 bölgeye transfer yapmayı hedefleyen siyah beyazlıların 31 yaşındaki futbolcu için nabız yokladığı öne sürülüyor. Bu sezon Bayern Münih formasıyla 20 resmi maça çıkan Dier bu karşılaşmalarda bir asistlik skor katkısı sağladı. İngiliz stoper kariyerinde 453 karşılaşmada forma giyerken 16 gol ve 18 gollük katkı yaptı. Eric Dier'in kariyerinde Sporting Lisbon, Tottenham, Bayern Münih gibi önemli takımlar bulunuyor. İngiliz stoperin Bayern Münih ile sözleşmesi 30 Haziran 2025 tarihinde sona erecek. Yönetimin yıldız futbolcuya iyi bir teklif yapması bekleniyor. Dier, bu sezon 20 karşılaşmada sahada kaldı.